Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Biliyorum kötü piyasanın içerisindeyiz ama bu kardeşiniz bu döngüleri birçok kez yaşadı ve bu kanalın kurulma amacını anlamayanlarınız oluyor. Ben sizlere bu kanalın kurulma amacını da anlatacağım ve burada neden bu videoları çekiyorum, sizlere neleri göstermek istiyorum. Her zaman yolun sonunu gösteriyorum. Bazen oluyor yüzde yüz vuruyoruz, bazen oluyor yüzde beş yüz vuruyoruz, bazen alıyoruz hemen vuruyoruz, bazen alıyoruz yüzde kırk zarara gidiyoruz sonra vuruyoruz. Bunları anlatacağım. Niye böyle oluyor ve şu an neden altcoin'ler eziliyor. Gerekli açıklamaları Twitter üzerinden zaten yapıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Oradan da aktif olduğumu sizlere söyleyebilirim. Bu videolar niye sık gelmiyor? üç dört günde bir geliyor. Çünkü arkadaşlar boş video çekip sizleri korkutmak istemiyorum. Hiçbir zaman böyle bir kişiliğe sahip olmadım. Hızlı bir şekilde videoma geçmek istiyorum. Anlatacaklarımı iyi dinleyin. Sadece bir altcoin özelinde bu örneği vereceğim sizlere ve diğerlerinin de böyle olduğunu unutmayın. Döngüleri anlattım sizlere. Kötü durum senaryomuzu anlattım. yirmi dört bin yedi yüz ila yirmi altı bin dolar ve yirmi üç bin dolar ilginç seviyemizi. Hiçbir zaman yüz yönlü konuşayım ben bileyim derdine girmedim. Bunları konuşuyoruz hep sizlerle. Bu kardeşiniz her şeyi bilme derdinde değil veyahut da yüz yönlü konuşup ben bildim deme peşinde değil. Şu anda dediklerim yine olmuş olsa da bildim peşinde değilim. Sadece sizleri yolun sonuna odaklamaya çalışıyorum. Neyse fazla uzattım. Geçelim videomuza. Geçmeden önce de bu kardeşinizin kanalına yardımcı olmanız için kanalımıza abone olalım. Videolarımıza daha çok like atalım. Cidden sizler sayesinde daha fazla insan bizleri görebilir, keşfedebilir ve bu tür videolara göz atabilir. Sizler sayesinde olacak bu iş. Benim sayemde değil. Ben burada bir elçiyim. Sizlere tercüme ediyorum tabloları ve tecrübeli bir kişi olarak sizlere olacak şeyleri anlatıyorum, hazırlamaya çalışıyorum. Burada en önemli şeyin psikoloji olduğunu söylüyorum sizlere. Emin olun ki beraber bir savaşın içerisindeyiz. Bana inananlarla birlikte inşallah bu savaşı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş seneleri içinde zafer ile sonuçlandıracağız ve benimle birlikte dayanan çok güzel paralar kazanacak, ekonomik özgürlüğünü kazanacak diye umuyorum. İnşallah tek gayem bu. Şimdi geçelim videomuza. Haydi. Arkadaşlar öncelikle ben bu kanalı neden kurdum? Neden bu videoları çekiyorum? Bunu anlatayım sizlere. Farkındaysanız ben bundan sekiz dokuz ay önce, yani iki bin yirmi iki seneleri içerisinde hep şunu söyledim. Tek bir analiz yap. on yedi bin beş yüz, on altı bin dolar, ilk çeyrek yirmi sekiz bin dolar. Ne yüz yönlü konuştum ne başka bir şey yaptım. O süre zarfı içerisinde psikolojileri hazırladım. Şu olacak dedim, altcoin'ler çıkmayacak dedim. Buna kendinizi hazırlayın dedim. Elimden geldiğince videolar çektim ve sizleri hazırlamaya çalıştım. Ve dedim ki bu ilk çeyrekte yirmi sekiz gelsin, o zamanını o zamandan sonra Konuşmaya başlamamız gerekecek dedim. Ve hala da bu kardeşiniz bazı şeyleri görebilmiş değil. Temmuz ayında ufak bir çıkış beklentisinin dışında. Şimdi bu Temmuz ayında da analizler yapıyorum. Yine tabloları alıyorum arkadaşlar. Elimde topluyorum ve bakıyorum buna. Sağa koyuyorum, sola koyuyorum. Ne olabilir? Tamam, Temmuz'da bir çıkış olabilir. Bunu da insanlara anlatayım. Bunun tercümesini edeyim. Ama olmasını istediğim doğruları sizlere anlatmıyorum. Veyahut da inanmak istediğim şeye kendimi inandırıp bunları sizlere anlatmıyorum. Bu yolda beraber yürürken, beraber el ele yürürken birbirimizi kandırmadan, kendimizi özellikle kandırmadan yürüyebilelim ki bazı şeyleri önceden öngörüp bilincinde olalım. Ve ne olursa olsun, F E D olsun, S E C olsun, o olsun, bu olsun, onlara da geleceğim birazdan. Kısa bir yorum yapacağım. Ne olursa olsun gideceği gerçeklikleri unutmayın. Elinizdeki kripto para o boğa dönemine kadar batmadığı sürece, elinizdeki kripto para o boğa dönemine kadar delist olmadığı sürece, elinizdeki o kripto para çok yüksek market cap'li olmadığı sürece benimle birlikte emekli olup ayrılacaksınız. Ama bu yolda beraber el ele giderken kendi psikolojinizi iyi bir şekilde yönetmeniz gerektiğini sizlere anlatıyorum. Ve duygusuz olmanız lazım. Yani sen bir yola giderken eğer ki uzun soluklu bakmazsan sen hiçbir şekilde para kazanamazsın. Şu anda bir savaşın içerisindeyiz. Robotlarla savaşıyoruz. Buradaki algoritmalarla, ondan sonra sinyal gruplarıyla, bunlarla savaşı kazanamayacağımız için biz alıyoruz. Doğru zamanda alıyoruz. Çünkü konsolide sürecindeler büyük range'de, cidden büyük range, yani yüzde iki yüz kar yapıyor, bir daha aynı yerine çekiyor, bir daha yüzde iki yüz yapıyor, sonra bir daha aynı yerine çekiyor. Bu altcoin'lerin ayıda olduğunu söyler bize. Ve arkadaşlar bu süreç günün birinde sonlanacak. O dönemin içine girdiğimiz zaman o büyük range bozulacak ve sen istersen yüzde seksen zararda ol şu anki piyasa koşullarında. O dönemin içine girdiğimiz zaman sen her türlü yirmi kat, otuz kat gibi karları elde edeceksin. Minimum bir şekilde on üç kat, on dört kat diyor bu kardeşiniz size. Bunu gidip B N B'de on kat, yüz kat gibi artışları sağlayamazsın. üç yüz ila kırk milyon market cap arasındaki varlıkları öneriyorum sizlere. Yani Flux olur, R olur, bunları çeşitlendirin. Bu yüzden arkadaşlar beni kumarbaz takip ederse batar. Çünkü ben burada ne bileyim vadeli işlemlere teşvik etmiyorum. Bir borsa ile anlaşmam yok. Gel bu borsada beraber vadeli işlem açalım demiyorum. Gel sürekli bilmem ne yapalım demiyorum. Sizlere shitcoin'leri anlatmıyorum. Meme coin'leri anlatmıyorum. Sizlere Binance üzerinde sağlam olan coin'leri ve düşük market cap'li coin'leri anlatıyorum. Ve bu coin'ler şu anki günümüze göre hareket ediyor. Yükseliyor ve düşüyor. Bazıları yükseliyor ama düşmüyor. Yani düşüyor ama belirli oranı koruyor. Ve bütün coin'ler zamanı ve vakti geldiğinde tekrar o düştüğü seviyeden tekrar yükselecek ve yine düşecek. Her zaman olduğu gibi. Ama geçmiş ile şimdi arasında bir ders çıkarmamız gerekirse çok ders çıkarmalıyız. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Biz şimdi günümüze bakmalıyız. Günümüzde çok şey değişti. Şu anda da S E C Binance ve C Z'ye dava açtı. Ve size çok kısa ve net bir şekilde söyleyeyim. yüz otuz altı sayfalık dosyayı okudum. Ve bu dosya içerisinde Bam Bam Limited, ondan sonra birçok firma ile birlikte gizli bir şekilde bazı coinlerde arz basılıp insanların üstüne boşaltılmış. Yani S E C'in haberi olmadan Binance Üz'den, ondan sonra Binance Global'den işlemler gerçekleştirilmiş. İnsanları tokatlamak için. Ve bunu da arkadaşlar S E C kendince yorumluyor ve dava açıyor. Diyor ki S E C, sen benim görmediğim bir şekilde bir paravan şirket kuruyorsun ve bu paravan şirketle birlikte görülmedik şekilde insanların üstüne mal boşaltıyorsun veyahut da trade ediyorsun. İşine geldiğin gibi piyasayı manipüle ediyorsun diyor Binance. Tabii arkadaşlar C Z yabana atılacak bir insan değil. Bu kripto para ekosisteminde bu adamlar öyle ya da böyle C Z onlara bir çorba parası verecek, susturacak ve Binance Uz'dan bugün kırk tane coin delist oluyor. Bunun da listesini belki şu anda görüyorsunuzdur, koymuşumdur. Bu coinlerde veyahut da bunlar gibi coinlerde zaten dikkatli olmanız gerekli. Bütün coinlerde dikkatli olmamız gerek. Sizden tek isteğim şu: sorgulamamanız arkadaşlar. Bu altcoin'leri alırken zaten bunun bilincinde olmanız lazım. Veyahut da bir borsada yatırım yaparken bunun bilincinde olmanız lazım. Batacak mı, batmayacak mı? Sen buna kefenini giyerek girmen lazım zaten bu işe. Çünkü cidden riskli bir iş. Ama işin sonunda işi bilirsen ve sabırlı olursan büyük mükafat alacaksın. O para babalarıyla birlikte. Çünkü bu adamlar bu piyasayı son bir kez daha çok büyük bir şekilde çıkaracaktır iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş seneleri içerisinde. Gelecekte arkadaşlar bizi I O T teknolojilerini kapsayan kripto paralar ön plana çıkacak. Bu bir boğa sezonuna denk gelirse bu projeler I O T X olsun, I O S olsun, I O T olsun, VeChain olsun, bu VeChain harici bunların hepsinde otuz kat, elli kat, altmış kat gibi bir çıkış göreceğiz. Bunu da böyle dipnot olarak ekliyorum. Her videoda söylemeye çalışıyorum. I O T projelerini anlatıyorum. Nasıl iki bin yirmi ikide hep yapay zeka dedim, kimse konuşmuyorken. E şimdi de anlatıyorum, I O T projelerini kimse konuşmuyor. Velhasıl kelam arkadaşlar, Binance bunu da atlatacaktır. Binance Global'e, Binance Global'e bir şey olmadığı sürece bir problem olmayacaktır. Ve sizlere sadece kardeşiniz şunu söylüyor. Bak, iyi bir şekilde, objektif bir şekilde düşünelim. Bu borsaların sahipleri Çinli. Bu coin olsun, ne bileyim Huobi olsun, ondan sonrasında Binance olsun, sahipleri Çin. Ekran kartını üreten Çinli. Bu Ledger Nano S'leri, yani soğuk cüzdanları üretenler Çinli. O kadar güzel bir sistem yapmışlar ki her yerden sizlere bir şeyler satmak, bir yerden paralarınızı almak istiyorlar. Bunun da gerçekliğini bilincinde olarak yatırım yapın. Ve bu adamlar o kadar aç ki, bu adamlar o kadar aç ki bu piyasayı tekrardan çıkarmak zorundalar. Çünkü daha tokat bitmedi. Bunu söylüyorum size. Bu tokatın farkında olarak buralardan çok büyük paralar kazanabiliriz. Bu kripto para ekosistemine inanıyorum. Blockchain teknolojisine inanıyorum. Ayrıca Edemediğiniz nokta şu. Blockchain teknolojisi başka bir olay. Kripto paralara yatırım yapmak başka bir olay. Yani çok başka bir olay. Birisi merkeziyetsiz yapılabiliyor kurucusuna göre. Birisi de merkezi fiyat konusu. Yani insanlar tarafından yukarı veyahut da aşağı çıkarılıyor. Esasen sana bana bakmıyor fiyat. O büyük adamlara bakıyor. Ne demeye çalışıyorum? Şu anda S E C'in olayı var. Binance'a dava açmış, o olmuş, bu olmuş. Bunları takmayacaksın. Eğer ki kripto paraları bitirmek istiyorlarsa direkt Binance'ı kapat, fişi çek. Sen eğer ki Binance'ın kapandığı zaman altcoin'lerin yok olmayacağını düşünüyorsan çok büyük yanılıyorsun. Çok büyük ahmaklık ediyorsun. Bu yüzden Binance'ın arkasında durmalısın. Binance benim babam değil. Binance bana sponsor değil. G Z'yi tanımam. Onu bunu tanımam. Hiçbir şekilde tanımam. Ama sadece şunu biliyorum. Binance kapandığı zaman altcoin'lerin yüzde doksan dokuz batma senaryosu aktif olacak. Ve bunu günün birinde zaten yaşayacak. Ama şimdi değil. Şimdi çok vurulacak para var. Önümüzdeki iki yıl için. Ve bunun bilincinde olarak şu anda dipte olduğumuzu baza alarak altcoin'in yüzde elli yüzde yetmiş düştüğünü varsayarak sonuca odaklanacaksın. Ve mükafatını alacaksın. İşin sonunda arkadaşlar şunu size pazarlamaya çalışıyorlar. Soğuk cüzdanlar, MetaMask'lar. Bilmiyorsun ki onu da bir adam üretti ve seni yine tokatlayıp kaçabilir. Arkadaşlar size burada bir hayal satılıyor. Olmayan bir şey vaat ediliyor ve biz bunlara yatırım yapıyoruz. Şöyle proje, şöyle proje, böyle proje dünyayı değiştirecek süper acayip bir ekosistem, fırlatma rampaları, böyle bir şey yok. Para giriyor, çıkıyor, para içinden çıkıyor ve düşüyor. Çok basit. Bir varlığın çıkabilmesi için o adamın ona girip çıkarması lazım. Bir varlığın düşebilmesi için o adamın onu satıp bir haberle veyahut da durup dururken satıp düşürmesi lazım. Olay bu kadar basit. Ama her şey döngüsel işliyor. Bitcoin o kadar güzel bir varlık ki inşa ediliş sebebi, yani halvingleri, ondan sonrasında yarılanması, ödülleri her zaman zorlaştırıyor. Ve arzının maksimum olması bunun hep fiyat potansiyelini yukarı taşıyor. Bazı şeyleri bilinçli bir şekilde konuşup anlamak lazım. Şimdi arkadaşlar güzel bir sohbet ettik. Ben şimdi size çok basit bir şey anlatacağım. Altcoin'ler çıkmıyor. Belki de hani size diyorum ya, Temmuz ayında bir çıkış olacak. Hem fikiriz Temmuz ayında bir çıkış olacak. Şu anda da kötü durum senaryomuz çalıştı. Düştük, sonra yukarı çıktık. Anlattık. dört dakikalık bir video çektik. Ondan önce çok güzel videolar çektik. Şimdi arkadaşlar altcoin'ler diyelim ki Temmuz ayında da çıkmadı. Ben yanıldım. Temmuz ayında çıkmadı, Haziran ayında çıktı. Orada yanıldığımı söyleyemem. Temmuz, Haziran olabilir. Bir ay yanılabilir. Bir problem yok. Diyelim ki Temmuz, Haziran'da bir şeyler oldu. Altcoin'ler dediğim gibi yüzde yüz, yüzde iki yüz yap. Bakın unutmayın. Altcoin'ler belli bir range arasında gidip geliyor. Bunu size iki coin'den örnek vereceğim. Anlayacaksın. Ve burayı iyi trade edin. yüzde iki yüzünde, yüzde yüz ellisinde, yüzde üç yüzünde vurun. Ve portföyünüzü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe hazırlık yaptım. Kimsenin beklemediği bir şekilde bu senenin sonuna doğru giderken veyahut da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bir şeyler yaşanabilir, bir şeyler olabilir. Bunu sizlere anlatıyorum. Bunu gelecek dönemlerde daha kapsamlı, daha detaylı bir şekilde inceleyip konuşacağız. Emin olabilirsiniz. Buradayım. Şimdi arkadaşlar anlatıyorum bu konuyu size. Bakın mesela Neo.
Ne yapıyor arkadaşlar? Bitcoin gördüğünüz üzere burada en büyük rallisini yapıyor. Ne yapıyor? bin dolarlardan gidiyor yirmi bin dolarlara. iki bin on sekiz rallisinde dünyanın en büyük rallisi. beş yüz katlar, sekiz yüz katlar, iki yüz katlar havada uçuşuyor. Neden? Çok az coin var. Para güzel ve o paraları o az coinlere güzel dağılıyor ve yüz kat, iki yüz kat gidiyor. Ama günümüzde değişti. yirmi üç bin tane altcoin var. Bunların teker teker para girme gibi bir imkanı yok şu an. İstediği kadar para basılsın. Dünyada zaten en büyük para bolluğu olduğu dönemdeyiz. iki bin yirmi üç. Dünyada en büyük para bolluğunun olduğu dönemdeyiz. Bunların hepsi daha sınırlı ve içerisinde para olmayan varlıklar şu anda. Yani bunlar gelecek iki sene içerisinde öyle ya da böyle çok para kazandıracak. Bunda hemfikiriz. Ama bu varlıklar yüz kat, iki yüz kat gidebildiği gibi tekrar başladığı yere dönebiliyor. Bunu anlamanız lazım. Yani bu varlıklar hem çok çıkabiliyor hem de çok düşebiliyor. Okey miyiz? Ama Ethereum gibi varlıklar her zaman belli bir range'ini koruyarak her üç yılda bir, her iki yılda bir o range'i koruyor ve daha fazla yukarıda seyrediyor her ay döneminde. Şimdi arkadaşlar burada bu Neo aynı şu anda günümüzdeki grafikler gibi yatay gitmiş. Hem de uzun bir süre gitmiş. Gördüğünüz gibi buradaki dibinden şuradaki dibine dört yüz elli dokuz gün boyunca ne yapmış? Bak burada geliyor arkadaşlar, beş on altıya dokunuyor. Yavaş yavaş gidiyor. Sana yirmi dolar da sat diyor. Sonra tekrardan diyor ki beni iki yüz gün sonra, üç yüz gün sonra buradan al. Ondan sonra gene gidiyor buraya. Yine satışıyor, sonra gidiyor. Ama bu range arkadaşlar o kadar uzun gün aralıklarında oluyor ki günümüzde olduğu gibi bütün altcoin'lerin grafiği şu anda böyle böyle büyük range arasında sıkıştı. Bazısı yüzde üç yüz ila yüzde yetmiş arasında sıkıştı. Düşüş bazlı ve çıkış bazlı. Bazısı yüzde otuz ila yüzde altmış arasında sıkıştı. Düşüş bazlı ve çıkış bazlı. Ama bu market cap'inden ve coin'den coin'e değişmektedir. Ve arkadaşlar gün oluyor, devran dönüyor, zamanı geliyor. Bitcoin üç bin iki yüz dolara çöküyor. iki bin yirmi Mart çöküşünde. Beraber bakalım. Bak o çöküş de burası. Görüyor musun? on bir Mart'ta bunlar çökmüş. Yani iki bin yirmi Mart'ta çökmüş. Bitcoin'le birlikte. Gördüğünüz gibi Bitcoin de burada çöküyor. Bitcoin burada arkadaşlar ta bakın nerelere geliyor. üç bin iki yüz dolarlardan ta buralardan tam kaç gün içerisinde üç yüz iki gün içerisinde sekiz yüz yetmiş iki yaparken, yüzde sekiz yüz yetmiş iki yaparken Neo sadece ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz üzere hiçbir şey yapamıyor. Burada dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Gördüğünüz gibi Neo da burada dokuz Ocak'ta hala da yirmi dört dolarlar. Yani çıkmıyor. Çıkmıyor abi. Burada gördüğünüz gibi sekiz yüz gün boyunca ekümüle olduğu, yani konsolide olduğu yerde. Neden çıkmıyor? Dominans yükseliyor. Altcoin'lere para girmiyor. Bitcoin rally yapıyor. Bakın Bitcoin diyorum ki size üç bin iki yüzden ta buralara geliyor. kırk bir bin dolarlara geliyor. sekiz Ocak iki bin yirmi birde Neo hala da yirmi dört yirmi beş dolarlar. Ama ne zaman çıkıyor? Bak bu sert düşüş oluyor. Ta on iki dolarlara kadar. Bak boğa sezonundayız. Bitcoin çıkıyor. En alevli dönemindeyiz. Gidiyor altmışa, altmış beşe, kırk beşe gidiyor. Yine çıkmıyor. Ne zaman çıkıyor? Bitcoin belli range arasında bakın bu alanda sıkışıyor şu noktada. Bu düşüşle birlikte altcoin'ler düşüyor.
Sonra bu çıkışla birlikte sırası gelen altcoin otuz kat, elli kat, yüz kat gidiyor. Ve bu süre zarfı içerisinde de dominans düşmeye başlıyor. Dominans düşmüyor bundan öncesinde. Bu dört yüz gün, beş yüz gün seni bekletiyor. Rally yapıyor Bitcoin ya. yüzde sekiz yüz, yüzde dokuz yüz yapıyor ama altcoin'i çıkmıyor. Altcoin yüzde yüz yapmış, yüzde iki yüz yapmış. Ama sırası ve vakti geliyor. Bütün altcoin'ler en az yirmi kat, otuz kat gidiyor. Yani velhasıl kelam arkadaşlar, günümüzde de ne oluyor? Günümüzde arkadaşlar Bitcoin burada dip yapıyor. Sen kabul et ve hatta kabul etme. Belki buraya bir kez daha çöktük. Bunu seninle tartışmıyorum bile. Ama şu anda çok yavaş yükseliyor. Dominans seviyemiz yukarıda ve kırk seviyesinden kırk sekizlere geldi. Belki ellilere gidecek, elli ikilere gidecek. Eğer ki bu kardeşiniz Temmuz ayında yanılırsa, gecikiyorsa güzelleşiyordur diyor size. Çünkü dominans kırk sekizi kırk dokuzu kırıyorsa daha yukarı gider. Altcoin'leri yine ezer, yeni dipler yaptırır ama sonrasında mükafatını yeriz diyorum. Bu uzun vadeli bir analiz diyorum. Ve bu belki de üç yüz gün sonra, iki yüz elli gün sonra gerçekleşecek diyorum. Sabırlı ol diyorum. Şu an yüzde elli, yüzde altmış zarardasın ama şu anda dünyada hiçbir yatırım enstrümanı sana buradaki gibi kar oranı vermeyecek. Bunun bilincindesin. Hiçbir faiz, hiçbir bono, hiçbir tahvil, altın, gümüş, değerli metal, hisse senedi sana buradaki karı vermeyecek. üç yüz gün içinde, dört yüz gün içinde. Bunun bilincinde ol öncelikle. Bu yüzden sabırlı ol. Şu anda da çok yavaş yükseliyoruz. Bakın dibi yapa-, yaptık yapalı tam iki yüz on gün olmuş. Gitmişiz, düşmüşüz, silkelemişiz. Fed'dir, odur, sektir, budur. Olay akışında işliyor. Biz zaten buraya düşmemiz gerekti. Bunu anlattım size geçenki videomuzda. Haftalık bazda iki yüz günlük hareketli ortalamamız, yirmi günlük hareketli ortalamamız, bunları anlattım size. Günümüzde de ne olacak? Kısa vadede diyorum ki size Temmuz veyahut da Haziran içerisinde bu otuz bir bin dolarlar geçilmesini beklerim. Bu otuz bir bin dolarlara geçildiğinde sıradaki takılacağımız hedef otuz dört ila otuz altı olacak. Ve Bitcoin belki de çok yavaş yükselecek. Bu sene görüp görebileceği seviye kırk beş ve elli bin arası diye bekliyorum. Ama gelecek cycle'da yüz bin dolar ve üzeri artık gelecek. Ben yüz binci değildim geçen sene ama artık yüz binci. Ha sen on K'cısın veyahut da on üç K'cısın. Bu beni hiçbir şekilde alakadar etmiyor. Ben kendimi kandırmıyorum, alıyorum, sorgulamıyorum. Olacak şeyi görüyorum yolun sonunda ama o yolda yürürken hangi ayağım nereye takılacak, gelip birisi beni çelmemi takacak, bunları bilmiyorum. Ama yolun sonunda o yolun sonuna varacağımı biliyorum. Bu yüzden size bu kardeşiniz bu videoları bu yüzden çekiyor. Çünkü benimle birlikte sabırlı olursan, hiçbir şeye takılmazsan, bu gerçekliğin farkında olursanız çok paralar kazanacağız benimle birlikte. Ve siz bana dua edeceksiniz. Siz beni tanıyacaksınız. Bu bundan fazla mutluluk yok benim için. Bunun için yaşıyorum. Belki bu kardeşiniz daha iyi yerlere gelecek sizin sayenizde, bunu da bilmiyorum. Ama emin olabilirsiniz ki tüm kalbimle, bütün kalbimle sizlerin yanınızdayım. En iyi durumda değil, en kötü durumda size bu sözü verdim. Bu yüzden sizlere yolun sonunu anlatıyorum ve görüyorum. Bu yolun sonuna odaklanın, beraber kazanalım. Bırakın kısa vadede yok yirmi sekizden yirmi beşe düşmüş, şöyle olmuş, böyle bitti. Sorgulamaya gerek yok. O kadar fat haber oldu, o kadar şey oldu. Bitcoin sadece on beş bin beş yüze düştü ve oradan çok kısa bir süre içinde ilk çeyrekte dediğim yirmi sekiz bin dolarlara gitti ve şu anda da fiyat yirmi altı bin beş yüzde. Sen neyi sorguluyorsun? Altcoin'ler dipte.
yüzde doksan sekiz çökmüş. Daha da mı gidebilir? Gidebilir. Ama bu üç yüz dört yüz gün içerisinde bu altcoin'lerin yirmi kat, otuz kat, elli kat altcoin'den altcoin'e değişir. Gideceği gerçeğini değiştirmeyecek. Arkadaşlar bu anlatacaklarım bu kadar. Örnekleri verdim. Mükemmel sohbet ettik. Bence doyurucu. Kanalımıza abone olalım. Videolarımıza daha çok like atalım. Ben Kadir Kalaycı. Ben Kadir Kalaycı. Yaşımı da merak ediyorsunuz. yirmi üç yaşındayım. Bu yolda hep birlikteyiz. Birbirimize kötü gelmek yerine tek yumruk olmamız lazım. Tek yumruk. Beraberiz. Sabırlı olun. Birbirimizi incitmeyelim. Birbirimizi üzmeyelim. Piyasaya kırgınsınız, üzüyorsunuz. Benim söylemediğim şeyleri bana söylemiş gibi yapmayın. Cidden dört dörtlük ilerledik. Yani videolarımız orada. Beni biliyorsunuz. Benim bilip bilmeme gibi bir derdim yok. Bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Yani benimle sabırlı olun. Olacaksan ol. Olmayacaksan git. Git bat. Git paranı kaptır ona bunu. Ah ben sabırlıyım. Para kazanmaya geldim. Ha, ben kumarbaz değilim. Ben vadeli işlem açmıyorum. Yolun sonunu öngöremediğim bir şey yapmıyorum abi. Ben yolun sonunu öngörüyorum ve size bunu anlatıyorum. Çünkü benim hoşuma gitmez birinin ahını almak. Yolun sonu bu. Uyuyorsan gel elimi tut. Uymuyorsan yol orada. Kanaldan çık. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.